Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte sebzeli kırmızı mercimek çorbası yapacağız. Bir tatlı kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası, küçük bir soğan, yarım havuç, iki üç dal brokoli, küçük bir patates, tuz, bir bardak kırmızı mercimek. Bunları düdüklüde pişireceğiz. Bir de suyumuz var. Sonra üzerine e, sos yapmak için bir yemek kaşığı tereyağı, yarım e, fincan sıvı yağ ve nanemiz var. Bunları üzerine sos yapacağız. Bunları tencereye koymayacağız. Tenceremizi ocağa koyduk. Malzemelerini sırayla koyalım. Brokoli, soğan, havuç, sarımsak, patates ve salçalar. Bir de mercimeğimiz tabii. Üzerine suyunu ilave edelim. Bir buçuk litre su koydum. Bir de tuzunu koyuyorum. Açacağım düdüklümün altını. on dakika pişireceğim. Sonra blenderleyeceğiz. Sebze çorbamız hazır. Üzerine sosunu hazırlayacağım. Mercimekli sebze çorbası yaptık. Böyle nanemizi atıyorum. Bayağı bir nane koydum. Evet. Şimdi düdüklüdeki malzemelerimizi aktaracağım içine. Bakın. Şöyle sosunu da koyduk. Malzemesini de koyduk. Şimdi ben blenderleyeceğim. Gayet güzel pişmiş. Güzel bir çorba oldu.